Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere klimanın kumandasının ne işe yaradığını, hangi fonksiyonların ne görevi gördüğünü kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu şu tuşumuz klimanın açma ve kapama görevini gören tuşumuz. Şunlar sıcaklığı arttırma ve azaltma ile alakalı tuşlarımız. Eco modu biraz daha hani az yakıt, yani elektrik yakıtını azaltma babında kullanılan bir tuşumuz. Mod ve timer modu zaten birbiriyle bağlantılı olarak zamanladığımız saat diliminde klimanın çalışması ve durdurulmasını sağlayan tuşlarımız. Fan modu klimanın yani üfleme ile alakalı hızını ayarladığımız tuşumuz. Yani fanı arttırdığımız zaman daha çok üfleme, azalttığımız zaman daha az üfleme ile alakalı görevi görüyor. Sleep uyku modu, yani uyuduktan sonra klimanın daha az enerji harcayarak kullandığı ve daha az rahatsız ettiği şekilde kullandığımız modumuz. Display görüntüleme modu, yani klimanın kaç derecede nasıl çalıştığını görüntülüyor. Swimming'ler birisi sağ sol ok tuşu, birisi de yukarı aşağı ok tuşuyla gösteriliyor. Bunlar klima kanatlarının aşağı yukarı ve sağa sola hareketini sağlayan modlarımız. Bu sessiz mod, yani klimanın daha sessiz çalışmasını sağlıyor. Turbo moduyla klima daha aktif rol alıyor. Yani daha çok, daha hızlı çalışıp ortamı daha hızlı bir şekilde soğutma veya ısıtma işlemini görüyor. I feel modu biraz daha sağlıkla alakalı, hani sağlıklı bir şekilde hissederek klimanın soğukluğunu ve sıcaklığını hissederek kullanmamızı yarıyor. Heat modu da yine sağlıkla alakalı bir modumuz. İç ortam ve dış ortam temizliği sağlayarak daha çok içerideki ortamın, yani pis havanın dışarı atılmasını sağlayan bir modumuz. Tabii klimayı çalıştırdıktan sonra bu tuşlarla alakalı videoyu ayrıyetten çekmeyi planlıyorum.